Hayırlı işler, bol kazançlar arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Karataş marka altmış kırk dokuzun tanıtımını yapacağım. üç silindirli bir motor kullanmaktadır. altmış beygir gücünde. bin üç yüz ile bin dört yüz devir bölü dakikada iki yüz elli üç nokta yedi Newton metre tork sunuyor. Bosch marka enjeksiyon yakıt bombası kullanmaktadır. Motor yağ seviyesi buraya konumlandırmış. otuz altı kilogram iki adet bir ağırlık bulunmakta. Şanzımanın diferansiyelin hidrolin ve yağ seviyesine bakma kısmı. Damperin prizi sola konumlandırmış. dört adet hidrolik güç çıkışı. Debriyaj yumuşak, pamuk gibi. Fren de yumuşak. Diferansiyel kilidiyle gaz birbirine takılıyor ayağımız. Diferansiyel kilidi mekanik. Gaza bu şekilde basılıyor. Kuyruk milinin debriyajı, ileri geri şatılı, el freni. İleri ittiğinde şu şekil beş yüz kırkta, burada pardon ekonomide yedi yüz ellide, burada beş yüz kırkta. Yakıt göstergesi demişim, devir, hararet demişim, yakıt, hararet, el gazı, tepe lambası, dörtlü flaşör. Bu pozisyon kontrol, şu soldaki, sağdaki hassasiyet. Şu ana vites bir, iki, üç, dört, A, B, C. Şurada sürüngen ağır takviye, B'de normal hız, C'de E serisi. iki adet hidrolik güç çıkışı. Yakıt deposu şuraya konumlandırmış.
Kaputun kilidi şu şekilde açılıyor. Kuru tip hava filtresi. Interkol motorun kendi radyatörü. Turbo bu. Turbo bağlantısı egzoz manifoldu.